Değerli yarışseverler, 24 Kasım İzmir yarışları için hazırladığımız İdman Pisti programıyla birlikteyiz. 2 numaralı Taye Furkan Karakurt idaresinde 20 Kasım tarihinde çalıştı. Bursa'da yaptığı çalışmada 1000'i 1.14.8, 400'ü 29.2 oldu bu safkanın. 5 numaralı Meriç Efe Muhammed Burhan Öncel idaresinde 20 Kasım'da sahaya çıktı. Meriç Efe öndeki safkan Sepya Renkse arkadaki. 20 Kasım'da çalışan Meriç Efe'nin 1000'i 1.12.8, 400'ü 31.6 oldu. 6 numaralı Güzel Göz Erhan Ok idaresinde 23 Kasım'da yaptığı Kenter'le yarışa hazırlandı. 7 numaralı Safinaz Saf Derun'la birlikte çalıştı. Dıştaki safkan Safinaz. Murat Durmuş idaresinde 20 Kasım'da sahaya çıkan safkanın 800'ü 58,5, 400'ü 29.2 oldu. 1 numaralı Fadik Şah Dragon'la birlikte çalıştı. İçteki safkan Fadik, Aytek Dülger idaresinde 18 Kasım'da Bursa'da çalışan safkanın 400'ü 28.3, 200'ü 14 oldu. 2 numaralı Küşi Müslüm Baydan idaresinde çalıştı. 19 Kasım'da sahaya çıkan safkanın 1000'i 1.12.2, 400'ü 26.7 oldu. 3 numaralı Hadi Gel Adamım'la birlikte çalıştı. İçteki safkan Hadi Gel. Müslüm Baydan idaresinde 18 Kasım'da çalışan safkanın 642.4, 400'ü 28 oldu. 4 numaralı Özümcan Bursa'da çalıştı. Hüseyin Turan idaresinde 20 Kasım'da sahaya çıkan safkanın 643.8, 400'ü 29.2 oldu. 5 numaralı Hürsev Mehmet Gönültaş'la çalıştı. 20 Kasım'da sahaya çıkan safkanın 1000'i 1.13.2, 400'ü 28.8 oldu. 6 numaralı Snowflake Savaş Erduman idaresinde 22 Kasım'da çalıştı. 858.5, 428.5 oldu bu çalışmada 6 numaralı Snowflake'in. 8 numaralı Orki Osman Alkan idaresinde 22 Kasım'da çalıştı. Yaptığı çalışmada 641.8, 400'ü ise 27.3 oldu.
9 numaralı Akçatı Mete Göl idaresinde 20 Kasım'da çalıştı. 1000'i 1.13, 400'ü 28.8 oldu 9 numaralı Akçatı'nın. 10 numaralı Tatlı Kız Murat Baydan idaresinde 20 Kasım'da çalıştı. Yaptığı çalışmada 1000'i 1.14.2, 400'ü 30.7 oldu. 1 numaralı Berry Center Yusuf Bulut idaresinde 20 Kasım'da çalıştı. 1000'i 1.06.4, 400'ü 26.8 oldu yaptığı bu çalışmada 1 numaralı Berry Center'ın. 2 numaralı Dubai Express Ulaş Kıcı idaresinde 20 Kasım'da çalıştı. Yaptığı çalışmada 1000'i 1.06.8, 400'ü 26.4 oldu. 3 numaralı Fast Dancing Girl Yusuf Bulut idaresinde 20 Kasım'da çalıştı. Fast Dancing Girl içte, dıştaki ise King Mars. Yaptığı çalışmada bu safkan 1000'ini 1.05, 400'ünü ise 25.5 yaptı. 4 numaralı Good Fortune dıştaki safkan, içte ise Sharp Eyes var. Enes Üstün idaresinde 22 Kasım'da çalışan Good Fortune 800'ünü 51.2, 400'ünü 25.2 yaptı. 5 numaralı Honey Paradise Alican İnan idaresinde 22 Kasım'da çalıştı. 638.5, 400'ü 25.5 oldu bu çalışmada 5 numaralı Honey Paradise'ın. 6 numaralı Kafkas Gücü Uğur İrtiş idaresinde 20 Kasım'da çalıştı. Yaptığı çalışmada 851.7, 400'ü 26.2 oldu. 7 numaralı Marciana Savaş Erduman idaresinde 22 Kasım'da çalıştı. 600'ünü 39, 400'ünü 26.3 yaptı. 8 numaralı Master Storm Uğur İrtiş idaresinde 20 Kasım'da çalıştı. 1000'i 1.05.2, 400'ü 26.4 oldu bu çalışmada 8 numaralı Master Storm'un. 9 numaralı Perfect Chaos Bursa'da çalıştı. Ersan Yalçuva idaresinde 20 Kasım'da çalışan safkanın 1200'ü 1.21.3, 1000'i 1.06.6, 400'ü ise 25.7 oldu.
10 numaralı Princess Dream Gökhan İrem Bodur idaresinde 20 Kasım'da çalıştı. 1200'ü 1.21.2, 1000'i 1.08, 400'ü 28.8 oldu Princess Dream'in. 11 numaralı Red Pearl Feyzullah Avcı idaresinde 20 Kasım'da çalıştı. Yaptığı çalışmada 1200'ü 1.19, 1000'i 1.05.8, 400'ü ise 26.4 oldu. 12 numaralı Tormento Alaaddin Küründük idaresinde 22 Kasım'da çalıştı. Tormento arkadaki safkan White Storm ise öndeki. Yaptığı çalışmada 637.5, 424.5 oldu 12 numaralı Tormento'nun. 1 numaralı Lucky Justin Barış Kurtu idaresinde 20 Kasım'da çalıştı. 1200'ü 1.21, 1000'i 1.06.7, 400'ü 26.2 oldu 1 numaralı Lucky Justin'in. 2 numaralı Grand Treasure Mehmet Gönültaş idaresinde 22 Kasım'da çalıştı. Yaptığı sprintte 400'ü 25.5 oldu 2 numaralı Grand Treasure'ın. 3 numaralı Çatalkaya Mustafa Balık idaresinde 17 Kasım'da çalıştı. 638.2, 425 oldu bu çalışmada 3 numaralı Çatalkaya'nın. 4 numaralı Thunder Jest Tuncay Altunkılıç idaresinde 20 Kasım'da çalıştı. 1000'i 1.05, 425.4 oldu 4 numaralı Thunder Jest'in. 6 numaralı Utkucuk Bursa'da çalıştı. Özal Gökçe idaresinde 18 Kasım'da sahaya çıkan safkanın 637, 424.4 oldu. 7 numaralı Cool Image Taygun Gökçe idaresinde 20 Kasım'da çalıştı. 853, 427 oldu bu çalışmada 7 numaralı Cool Image'in. 1 numaralı Genesis Murat Ok idaresinde 22 Kasım'da çalıştı. Yaptığı çalışmada 637.3, 400'ü ise 24.5 oldu. 2 numaralı Shining Girl Güven Özdil idaresinde 20 Kasım'da çalıştı. 1200'ü 1.23, 1000'i 1.08.2, 426.5 oldu 2 numaralı Shining Girl'ün. 3 numaralı White Storm Cengiz Aydoğan idaresinde 22 Kasım'da çalıştı. White Storm önde, arkadaki safkansa Tormento. 636.7, 423.7 oldu bu çalışmada 3 numaralı White Storm'un. 4 numaralı Ask the Legend Gökay Kabapalamut idaresinde 22 Kasım'da çalıştı. Sprintinde 400'ü 25.2 oldu 4 numaralı Ask the Legend'ın.
5 numaralı Kimono Rahmi Can Polat idaresinde 20 Kasım'da çalıştı. Bineni 1.03.3, 400'ünü 26 yaptı 5 numaralı Kimono. 6 numaralı Light of Smart Alaaddin Küründük idaresinde 20 Kasım'da çalıştı. 800'ü 51.3, 400'ü 26 oldu 6 numaralı Light of Smart'ın. 7 numaralı Zaraki Kenpachi Testify ile birlikte çalıştı. İçteki safkan Zaraki Kenpachi. Hüseyin Akyol idaresinde 20 Kasım'da çalışan safkanın 1000'i 1.03, 400'ü 26 oldu. 1 numaralı Testify Zaraki Kenpachi ile birlikte çalıştı. Dıştaki safkan Testify. Güven Özdil idaresinde 20 Kasım'da çalışan safkanın 1200'ü 1.17.6, 1000'i 1.03.6, 400'ü ise 26.6 oldu. 2 numaralı Jason Bourne Feyzullah Avcı idaresinde 19 Kasım'da çalıştı. 1000'i 1.08.8, 400'ü 26.3 oldu 2 numaralı Jason Bourne'un. 3 numaralı Seddülbahir Necati Darçın idaresinde 19 Kasım'da sahaya çıktı. Yaptığı çalışmada 600'ü 40.7, 400'ü 26.3 oldu. 4 numaralı Mythmaker Mehmet Gönültaş idaresinde 23 Kasım'da yaptığı sprintle yarışa hazırlandı. 400'ü 24.2 oldu sprintinde 4 numaralı Mythmaker'ın. 6 numaralı Perfect Black Barış Topçu idaresinde 23 Kasım'da yaptığı Kenter'le koşuya hazırlandı. 7 numaralı Ryan Alican İnan idaresinde 23 Kasım'da yaptığı Kenter'le yarışa olan hazırlıklarını tamamladı. 1 numaralı Afilli Kız Hüseyin Topsakal idaresinde 23 Kasım'da yaptığı Kenter'le İzmir'deki bu koşuya hazırlandı. 2 numaralı Bank of the Sea Murat Durmuş idaresinde 22 Kasım'da sahaya çıktı. 600'ünü 39, 400'ünü 25.2 yaptı 2 numaralı Bank of the Sea. 3 numaralı Didem Yıldızı Mürsel Kayış idaresinde 22 Kasım'da çalıştı. 637.5, 400'ü 24 oldu bu çalışmada 3 numaralı Didem Yıldızı'nın. 4 numaralı Freedom Forever Tuncay Altunkılıç idaresinde 22 Kasım'da çalıştı. 600'ünü 37.8, 400'ünü 24.8 yaptı Freedom Forever.
5 numaralı Have a Nice Girl Mertcan Akın idaresinde 20 Kasım'da çalıştı. Yaptığı çalışmada 1200'ü 1.18, 1000'i 1.05, 400'ü 26.5 oldu 5 numaralı Have a Nice Girl'ün. 7 numaralı İnci Fem Erdi Gökçe idaresinde çalıştı. 20 Kasım'da sahaya çıkan safkanın 1000'i 1.04.5, 400'ü 24.2 oldu. 8 numaralı Just a Young Girl Enes Üstün idaresinde 22 Kasım'da çalıştı. 637, 424 oldu bu çalışmada 8 numaralı Just a Young Girl'ün. 9 numaralı Leaf Lady Hüseyin Şimşek idaresinde 18 Kasım'da sahaya çıktı. 1000'i 1.04.8, 425.5 oldu bu çalışmada 9 numaralı Leaf Lady'nin. 10 numaralı Midnight Sky Tuncay Altunkılıç idaresinde 22 Kasım'da çalıştı. 636.7, 424.3 oldu bu çalışmada 10 numaralı Midnight Sky'ın. 11 numaralı Olentis Hüseyin Topsakal idaresinde 23 Kasım'da yaptığı Kentel'le yarışa hazırlandı. 12 numaralı Prima Vera Uğur İrtiş idaresinde 18 Kasım'da yaptı son çalışmasını. 1000'i 1.02.5, 426 oldu bu çalışmada 12 numaralı Prima Vera'nın. 13 numaralı Sharp Eyes Müslüm Baydan idaresinde 22 Kasım'da çalıştı. Sharp Eyes içteki safkan, Good Fortune'sa dıştaki. Yaptığı çalışma sonucunda 851, 425 oldu 13 numaralı Sharp Eyes'ın. Değerli yarışseverler, 24 Kasım İzmir yarışları için hazırladığımız idman pisti programını izlediniz.